Benim Haydar kırıldı ya. Abi benim adam...
Aa, benim haller de gitti.
Merve senle aynı adamı vuruyoruz. Ulan bu herif yaman çıktı.
Valla.
<laughs> Adam yaman dövüşçü çıktı, ben kaçıyorum. <laughs> Konteyneri almış geliyor.
Aa, bak.
Son Bir Kill kanalından hepinize selamlar. Ben Mert. Bugün sizlerle itlik, serserilik, kavga dövüş, pislik oyun Street Warriors Online online oyununu oynuyor olacağız.
<laughs>
<laughs> Yanımda da Merve var.
Merhaba.
Az önce bir oyuna girdik. Bir denemek için, hani hemen şey yapmayalım diye. Bayağı bir dayak yedik.
Hı hı.
Ondan sonra çıktık. Şimdi tekrar bir oyun arıyoruz bakalım.
Evet, bulabilirsem.
Evet.
Oyunda kendi karakterimizi yarattık gibi bir şey oldu ama tabii <laughs> saçma sapan bir şey.
<laughs>
<laughs> Karakter çok komik yani. Bir de giysileri falan da alabiliyorsun parayla işte şeyle.
Evet, şuradan. Hı hı.
E biz de tabii başlangıç giysileri olduğu için herkes bize çullandı. Çullanabilir yani bu oyunda da.
Bizi gören <laughs> bizi gören gevura vurur gibi vuruyor.
<laughs> E, bir yer söyledik. Enter Battle diyorum.
Ben de dedim.
Tamam.
Yükleme ekranı geldi şimdi.
Aynen.
Aa, te- neymiş? Bir sende yazılar geldiyse okusana.
Yazılar. Ben de sadece o yapılan yer. Container Terminal diye bir yer.
E, Şey şey e, boyama gibi bir şey sanırım. Defeat player respawn after on iki işte twelve seconds, drink refill after respawn falan diyor. Bu bizim grup mu?
Hmm.
Bu karşı grup. Herhalde.
Bana bana daha o ekran gelmedi.
Evet. Bizim karşı grubu gösteriyor şu anda. Aa bak gene üstleri falan çok iyi. Umarım uzaktayız da kaça kaça oynarız.
<laughs> Allah.
Geldi mi oyun ekranı?
Bana gelmedi ya. Daha yükleniyor diyor.
Şu an başladı kavga. Senin.
Eyvah.
E sen neredesin?
Ben yokum.
Evet, yoksun. Hah, geldin. Ben senin yanındayım şu anda.
Aha. Evet.
Geldin değil mi? <laughs> Hadi gel gel gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Şuradan şöyle. Aa, herkes birbirine girdi. Bu ne?
Eyvah.
Merve bunu nasıl atıyorduk?
Al al. Fırlat onu.
Attım.
Attın mı?
Bam bam bam. <laughs> Aha bam bam bam. <laughs> Merve dayak yiyorum. Dövüyorum pardon.
Tuğla mıdır nedir o? Eyvah. Bunlar çok güçlü ya.
Oo çok. Evet, çok pis dayak yiyorum. Aa, biri boyuyor buraları.
Neredesin ki sen?
Aa, sen bana vurmaya çalış. Şunu dövelim şunu.
<laughs>
Şunu dövelim gel. Sprey nerede?
Aa, sprey mi?
Boyuyor boyuyor.
Döv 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 döv, vur kafasına, suratına suratına. Tak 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 tak. Aa, benim adam yoruldu.
Oh.
Yerde tekmele. Tekmele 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 tekmele.
Ben uçuyorum.
Yavru vurur gibi vuruyoruz. Aa bak boyuyorum bak.
Aa, sprey.
<laughs> Ya çok güzel ya. Çok sevdim ben bu bölümü.
Onu kamufle olmak için kullanacağız.
Ulan oğlum sopayı Haydar'ı aldım geliyorum.
Ya da
Merve Haydar'la öyle bir vuruyorum ki.
<chuckles>
<laughs>
ben de şuradakini alayım.
Adam hay bak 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 nasıl pis. Bak bak arkadakine arkadakine.
<chuckles>
Hah tamam. Pis.
O düşman değil ki, bizden o.
Bizden mi? Ben <laughs> benim benim gözüm karardı.
Gel gel şurada Allah.
<laughs> Dost düşman fark etmez, herkese giriyorum ben.
Gel gel, burada olay var.
Kavga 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 kavga. Dan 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 <laughs> uçan tekmeyle. Benim Haydar kırıldı ya. Abi benim adam.
Aa, benim haller de gitti.
Merve senle aynı adamı vuruyoruz. Ulan bu herif yaman çıktı.
Valla.
<laughs> Adam yaman dövüşçü çıktı, ben kaçıyorum.
<chuckles>
<laughs> Konteyneri almış geliyor.
Aa, ben burada kaldım. Stunladılar beni.
Ya ben artık yumruk yumruğa dövüşe giriştim ya.
Hoş git.
Allah, bu adam beni döver.
<chuckles> Aa, ben ne oldum? Öldüm mü ben?
Aa şimdi öldün.
Aa,
Ya seni nasıl öldürürler?
knockout. Benim ekran dondu da.
Benim adam taş atacağım kafalarına da atamadım.
<chuckles>
Hah, birini daha öldürdüm. Bunlar burada dövüşürken şu Haydar'ımı da alacağım, o Haydar'ı. Bakayım gel.
Aa, ben tekrar respawn oldum ben.
Öyle mi?
Evet.
Ölünce bitmiyor o zaman.
Neredesin sen?
Ben sağı solu boyuyorum. Amaç bunda dövüşmekten ziyade boyamak da. Vallahi Haydar'ı aldım giriyorum. Patır kütür giriyorum. Bam güm giriyorum.
Valla amaç neymiş?
İşte o boyaları yapmak. Oo! Çok pis dövüyor bu Haydar'la ya. Anam dayak yiyorum bu sefer. Bu adam da yaman çıktı. Bak bak şimdi Merve ne yapacağım. <laughs> Kafasına şey attım. Merve vur Merve. Boya oğlum boya, aferin. Lan bu düşmanmış.
Aa, e şimdi hayır, benim karakter oynamıyor.
Merve ölüyorum. Merve ölüyorum. Pis dövdü. Yoruldu yoruldu.
Staminam bitti.
Anam anam dayak yiyorum. Şu adamı al başımdan Merve. <laughs> Herif taktı kafayı bana.
Oo! Vur! <chuckles> Uçar tekme atacaktım ama yapamadım.
Vurdun mu? Ulan sen kime vuruyorsun şerefsiz, gel bakayım buraya. Anam onlar da iki kişi oldu Merve.
Eyvah, kaç.
Ne yapıyoruz burada kalkmak için? Space.
Lan.
Ah be.
Sen öldün mü?
Öldüm.
Şey space'e şey e, sürekli basacaksın tık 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 diye.
Ha. <laughs> Merve etrafı bir bak. Yanında sprey yapıyor Merve. Spreyciye vur, spreyciye.
<laughs>
Aha ben geliyorum. Ulan oğlum geliyorum. Bittiniz siz.
Ya spreyci ne işe yarıyor sprey?
Abi oyunun amacı o. Bölümün amacı o.
Aa.
Merve.
Evet.
Benim gelişimi bir görsen var ya gülersin ha.
<laughs> Lan, lan beni kurtarsana. Al öldürüyor beni ya.
E ben elime şeyi aldım. Tekerleği. Atamıyorum.
<laughs>
Oğlum gel. Sen gel bakayım. Sen kimi vuruyorsun? Gel. Birebir kapışalım gel. Anam adam çok yaman çıktı ha.
Şu an seni izliyorum.
Ah kafama attı. Space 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 space.
Geliyorum.
Kaçmam lazım buradan, öleceğim yoksa. İki kişi dalıyorlar.
Neredesin sen?
Kaçıyorum. Çok fena kaçtım. Abi bu adamlar üstünlüğü ele geçirdi bak ben sana söyleyeyim.
Aa, lan bu adam beni kilitledi oraya. Al.
Bizim adam mı? Aferin, eline sağlık. Abi ben Haydar'ı aldım gene. Korkun ulan benden.
Neredesin sen?
Ah öldüm gene. Adam bir vurdu Haydar'la.
Ya.
Adamlar şu an bizi yeniyor. Merve vur ona vur. Yenersin onu, vur Merve.
Ah, beni stunladı ya. Diğeri de geldi. Ya bunlar hep sana çalışıyor ya.
<laughs> Gavura vurur gibi vurdular.
Uf. Çok fena beni komboya aldılar ya.
Evet. Oğlum vurma lan vurma. Bir dakika bir dur.
Abi bu spreyleri nereden buluyor bu insanlar?
Spreyleri bir yerden bulmuyorlar. O duvarın yanına gidince kendin boyuyorsun.
Aa.
Evet.
Aa.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şey gibi kovalıyorlar ha. altı yedi kişi birden kovalıyor. Nasıl kinlendiyse herifler. Peşimi de bırakmıyor ha itozlar.
<laughs>
Bu sefer taktiksel oynayacağım.
Olan oğlum hadi gel. ikiye bir hadi. Allah kaç. <laughs> Merve neredesin?
<laughs>
<laughs> Pis dövüyorlar beni.
Sen neredesin?
Ah vur ona vur. Vur o herife.
Arkamızdan bize vuruyor biri.
Aa bir dakika, bir şey oldu benim oyuna.
Eyvah.
Ah be, yenildik mi?
Ya inanmıyorum ya.
Ulan güzel güzel de dövüşmüştük ya.
<laughs> Evet ya.
Değil mi? Return to lobby dedim.
Ama ben işte şeye e, amacı anlayamadığım için başta spreyle meğer boyamak gerekiyor.
Ha, sprey mi aradın sen?
Evet.
Ha, bir-
Hani sprey nereden geliyor falan.
ne yapalım, bir el daha oynayalım o zaman.
Evet, o zaman başka bir harita belki çıkar. Yine oynayalım bakalım.
Aynen, aynı aynı harita gelirse kabul etmeyiz biz de.
Evet, bir de öbür haritalara bakarız.
Hı hı.
Hı.
Bu herhalde seviye atladıkça şurada şeyler var. Combo Maker upgrade falan ediliyor. Bunları bir öğrenmek.
Evet evet. Şey, yetenekler upgrade ediliyor sanırım.
Evet.
İşte buradan yukarıda bir şey var ya, respect points diye.
Oo, evet.
Onları harcayarak falan upgrade edebiliyormuşsun. Aslında ben bunu upgrade'leyebilirim ya. <laughs> bin altı yüz kırk.
Evet, ben de ediyorum o zaman.
Sen hangisini ediyorsun?
Yumruğu.
Left hook mu?
Right hook, left hook ne fark ediyor ki? İkisi de sol tuş değil mi? Sol mouse tuşu.
Bilmem.
Vallahi ilk en baştakini ettim o zaman ya. Oyun buldu.
Punch. Aa, ben upgrade'leyemedim ya, neyse.
Ben upgrade'ledim. Şimdi artık benim solumdan korksunlar.
<laughs>
<laughs> Geliyor.
Yalnız fark ettin mi? Hep şey hızlı karakteri seçenler olmuş. Üç tane karakter var ya.
Hı hı.
En hızlıları seçenler olmuş genelde. Bir de ortadakileri. Seninkinden ben pek görmedim.
Vallahi benim zaten karakter bir tane vurduğumu yan yakıyor ama inanılmaz da çok damage içiyor.
Hmm.
Yavaş olduğu için. Kök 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 diye kalıyor. Eyvah, çok karanlık ekran. Haydi bakalım aslanlarım saldır.
İlk ben <laughs> koşuyorum.
Bunlar köpek gibi koşuyor ha başlangıçta.
Hadi uçar tekme. Allah.
Allah ne vuruyorum be. Tekleri yakalayacağım ben.
Neredesin sen? Ben de.
Oğlum dur oğlum oğlum dur oğlum vurma bir dakika oğlum dur.
Oha, bir kafamda bir şey kırdı ya.
Tuğla falan kırmıştır. Artık solum daha iyi vuruyor demiş miydim? Aa benim karakter yoruldu.
Evet. Sen neredesin?
Bir tane adamı denkledim, dövüyorum.
Bu ne be?
Dan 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 dan.
<laughs> Adam eline şey almış.
Ben mesela şu kaçışları yapamıyorum ya bak. Hah, taklayı attım.
Ha, taklayı atmak lazım.
Bu Bobby çok pis bu dövüşüyor ha. Ana ölüyorum.
Eyvah.
Oh, kalktım.
Hıh.
Korkak bir tavuk gibi oynuyorum. Oğlum ne vuruyorsun? Gel hadi gel.
Aa. Ya ben de ağır lag olduğu için ölmüşüm.
Ya ben de öleceğim. Şimdi tek kaldım çünkü.
<laughs> Seni sıkıştırmışlar merdivenlerde.
<laughs> Evet. <laughs> Abi herkes bana dalıyor.
Ee,
Oğlum vurmayın lan, böyle vurulur mu?
aa. E bizim takımdan kimse kalmamış.
Evet. Ya biz niye hep yeniliyoruz? İki tane güçsüz olduğumuz için olabilir mi?
Aa.
Neyse. Şu ortadaki sarı ne işe yarıyor ki?
Sarı.
Sarı bar var bak bir de sağda.
Ha evet evet. O komboyu falan gösteriyor sanırım.
Hmm.
Evet. Yaptığın vuruşları.
Yerdekine vurulmaz derler ama bu oyunda öyle bir şey yok. Valla abi adamlar ne pis vuruyor ya. İki tane vurdu yere düştüm.
E kimse acımıyor canım. Sen de vur.
Hayır, iki tane tekmeye de düşmemek lazım.
Evet.
Bir de ben şu uçan tekmeyi bir atabilsem.
İşte koşarken tam onlara yaklaşınca tekmeye basınca olmuyor mu o?
Herhalde öyle oluyor. Benim karakter gene pili bitti ya.
Eyvah.
Aa aynen öyle oluyormuş.
<laughs>
Dur bakayım bir.
Ya birisi beni kafaya taktı, takip ediyor.
Aa Merve.
Aha, sen misin?
Ne yapıyorsun?
Uuu.
Ulan oğlum. Oo bir dakika, o hareketi ben de bir yapayım. Aa! Ulan ben gene uçamadım.
Yalnız arabaya vurdum yani.
Aa burada bir zenci var. Pis dövüşüyor ha. Hadi oğlum biraz hızlı vur. Ulan adam ne dövdü beni ya.
Aha, yorulmuşum.
Merve arkada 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 arkada. Önünde. Vur ona vur. Bu adam benim canımı yakacak. <laughs> Adama tam vuracakken yoruldum.
<laughs>
Lan yeter be. Kadın madın demem, vallahi döverim. Sopayı çekerim ha. Kadın beni stunladı döve döve. Ah, my name is Jeff.
Beni kurtar. <laughs> Bir türkü çığırdım.
<laughs> Kadının arkadan kıçına tekme attım.
Yorulmuşsun bakıyorum.
Gülen kadın geliyorum. Bu eli biz yeneceğiz.
Evet.
Merve sıkıştır sıkıştır. Köpek gibi dövelim onu. Ha? İşte bu.
Yeah.
Hey!
<laughs> Bakalım şimdi ne olacak?
Vallahi ben dalıyorum arkadaş. Yok öyle ya ama.
Koş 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 koş. Woohoo!
Oo, birine ne vurdum be. Dişlerini dağıttım.
Yerde yerde yerdekini mahvedeceğim ben.
Ulan dayak yiyorum. Anam kafama şey attılar.
Aha kalktı.
Aa ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Vurmayın lan vurmayın. Öyle vurulur mu oğlum? Bunlar laksız herhalde ya.
Ya evet ya.
Anam biri kafayı çok pis taktı bana.
Bizim elemanlar yok mu ya yine? Ben mi görmüyorum?
İşte bu ikiye bir dövüşüyoruz. En sevdiğim dövüş şekli. Lan bu adam bıçaklıyor mu? Bıçak mı çektin oğlum? Olur mu lan öyle şey?
Oo, oo ciddi misin?
Ne adalet bu? Vallahi bıçak gibi bir şey var herifin elinde. Yumrukları yemiş.
Yuh. Knockout oldum ya.
Anam kadın beni stunladı. Ya bu kadın çok pis dövüyor ya. Kaçamıyorum da. Arka... Nasıl, ne pis bir dövüşçüymüş bu kadın.
<laughs>
Aa bu eli bir kaybettik ya.
Evet. Bırak kendini.
Kaçıyorum.
Yüzün gözün dağılmış.
Anam baksana. Hı! Ana yoruldum. Öldüm ya. Öf ya. Ya keşke hızlı karakter seçseydim ben de.
Kötü. Evet ya. Kötü olan nokta bir karakteri seçtin bir daha değiştiremiyorsun. O kötü işte.
Sinsi sinsi ilerliyorum.
Uuu.
Sinsi sinsi. Ulan kadın sen benim canımı çok yaktın. Lanet olası kadın. Hadi gel hadi. Kaçma kaçma. Yok öyle ya ama.
Bana taktı bu ya. Kaç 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 kaç.
Yalnız ben de vurursam pis vururum ha. Ben de vurursam pis vururum abla. Böyle kaçarsın işte, topukluyorsun değil mi? Gel lan buraya. Gel gel gel. Anam kafama şey atacak.
Ah! Komboya yakalandım. Çekil çekil çekil.
Aa yoruldum.
Hayda. Ya.
Ben bir tane kadınla birebir atıyorum ama o beni daha çok dövüyor ya.
Evet görüyorum şu anda.
Ha ben niye ona çok vuramıyorum? Kaçma kaçma kaçma.
Kadın bir de hızlı karakter ya belki onun da etkisi vardı.
Ha, abi arkadan geliyor saldırıyor sonra ya.
Evet.
Biz gene dayak yemişiz. Ben o kadına saldırayım bari. Ulan bir kadın peşinde koştuk döveceğiz dedik diye yenildik ya.
Of ya, bizim takım tırt çıktı.
Of. Bizim takım çok tırt ya. İki level olalım da bari.
Ne yapalım? Başka bir harita mı deneyelim derken zaten bitti.
Yenildik.
Evet.
Bence ilk olarak burada bitirelim.
Tamam.
Hem kendimizi biraz daha geliştirip ikinci bölümünü oynarız. En azından bu kadar dayak yemeyiz.
Evet, olur.
Bir iki adam döveriz. Bu ne canım?
<laughs> Sürekli dayak.
<laughs> Arkadaşlar ha son bir dakika. Şey yapmadan, kapatmadan önce şu upgrade'e bir bakalım gel.
Hmm, evet.
Ha ben upgrade'le mesela s- right hook'umu geliştirebiliyorum. Sağ yumruğumu.
Right hook yazıyor ha. Right hook. <laughs> Right hook nedir?
Right hook.
<laughs>
E bir dakika. E, tik, kick, tekmeye bakayım. Oo, tekmeler bayağı pahalı.
Ha, right hook. Ben de onu geliştireyim. sekiz yüz on respect point'im kaldı.
Bende yirmi kaldı. Hepsini harcadım.
Ee, bir de tekmemi mi acaba geliştireyim? Hı hı, sağ tekmeyi geliştireyim.
Combo Maker diye bir şey var bak.
Combo Maker mı? Nerede?
E, yanında o geliştirmenin yanında.
Ha evet. O ne ki acaba?
Hmm.
Bunlar da upgrade edilebiliyor işte.
Vallahi anlamadım ya. Neyse öğreniriz nasıl olsa.
Onlara bakmak lazım ya.
Special attack falan var. Bir şeyler bir şeyler var. Bizim special attack'ım kafa atmakmış mesela.
Ha.
Anlamadım. Ben ya bunu öğreniriz ya senle.
Special attack var ya, Q ile basılıyormuş.
Ha, onu anladım da special attack yapmıyordu. Ben oyun içerisinde baktım da.
Hmm. Bakarız, belki bir açık, açılması falan gerekiyordur bir şey.
Aynen, aynen. Veya bir şeyler almak gerekiyordur.
Evet.
Haha. O zaman burada bitirelim videoyu.
Evet.
Umarım arkadaşlar izlerken keyif <laughs> almışsınızdır. Ben baya baya eğlendim.
<laughs>
<laughs> Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Güle güle.
Güle güle.
<laughs>
<laughs>